Diyorum ki canlar hoş geldiniz köyümüze. Köyümüz tarihi geçmiş olan bir köydür. Yaklaşık 9000 senelik yaşanmışlık olan bir köydür. Neolitik dönemden başlıyor. Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı günümüze kadar yaşanmışlık vardır. Köyümüzün kurucusu Şeyh Hasan Onar babamız da 1200'lerin başında Ahmet Yesevi'den icazet alarak Anadolu'ya gelen ilk seyitlerdendir. Yolu köyümüze düşer, köy çeşmemizin olduğu mevkide asasını diker, seccadesini açar, duasını yapar. Duası bittikten sonra bakar ki asası yeşermiş. Bu da der ki batından bir işarettir ki ben burada yerleşik düzene geçeyim diyor. Ve daha sonra obasını alıp geliyor, köyümüze yerleşiyor. Bu cemevini yapmadan önce de etrafı dolaşıyor. Rivayete göre eski Arapgir denen mevkide ulu bir kiraz ağacı dile geliyor. Diyor ki senin işine diyor ben yararım diyor. Tabi kiraz ağacının da sahibi var bir kadın, iki tane torunları var. Kiraz satarak geçimlerini sağlıyorlar. Şeyh Hasan Onar babamız diyor ki bu kiraz ağacını bana ver ki diyor bir cemhane yapacağım diyor. Cemhaneye direk olsun diyor. Kadın diyor ki oğul diyor sana nasıl vereyim diyor. Ben diyor kiraz satarak geçimimi sağlıyorum diyor. Şeyh Hasan Onar babamız diyor ki sen diyor razı olursan diyor her gün diyor senin kapına rızkın gelir merak etme diyor. Kadın yine kabul etmiyor. Tamam diyor o zaman kiraz ağacı seni tercih ederse yine seninle kalsın. Beni tercih ederse benimle beraber gelsin diyor. Ve Şeyh Hasan Onar babamızı tercih ederek sürünerek gelen kiraz ağacının kökü arkadaşlar bu. Köküyle köceğiyle tabir ettiğim şekilde buraya geliyor. Görmüş olduğunuz gibi 12 direk üzerine bu kırlangıç yapı dediğimiz yapı yapıyor. Bu kırlangıç yapı da gökkuşağından esinlenerek 7 kat göğün üzerine yapılmaktadır. Nedir? Direği, döşemesi, merteği, kısağı, toprağı, çamuru bu şekilde burayı inşa ediyor. Bunu inşa ederken de arkadaşlar eminim ki hiçbir cemevinde burada 4 kapı 40 makam vardır Ali Bektaşi geleneğinde. Nedir? Şeriat kapısı, tarikat kapısı, marifet kapısı, hakikat kapısı. Her kapının da kendine özgü onar makam vardır. Bu makamları birer birer çıkarak en son hakikat kapısına varıyorsunuz. Hak ile hak olmanın kapısına, insanın kamil olma kapısına varıyorsunuz. Alevilikte ne vardır? Eline, beline, diline sahip olmak vardır. Eşine sahip olmak vardır. İşine sahip olmak vardır. En büyüğü de nefsine sahip olmak vardır. Nefsine sahip olamayan insanlar yanlış yolları serk edip gidebiliyorlar. Cem'e gelmeden önce herkes evinde abdestini alır. Bir boy abdesti alır, bir de kalp abdesti alır arkadaşlar. Buraya gelen birçok arkadaşlara diyorum ki kalp abdesti biliyor musunuz? Hiç kimse kalp abdesti bilmiyor. Kalp abdesti nedir? Vücudun dışını yıkadın, bir de içini yıkayacaksın arkadaşlar. Buraya içinde kötülük, kibirlik olmayacak.
Tabi ceme gelenler biz de lokma deriz.
Evet.
Yalnız bu İzmir lokması değildir.
Biliyorsun.
<laughs> Herkes evinde kömbesini, böreğini, kekini, elinden ne gelirse bir şeyler yapar getirir. Kimisi gelirken kapıdan getirir bazıları. Bazıları da bu pencere buranın, burada ablacığım buraya gelirseniz görürsünüz. Bu pencere buranın hem havalandırma penceresi hem de sır lokma penceresi diyor. Orası değil ablacığım.
Gel biraz geri gel biraz.
Buraya gel.
Yukarıda bak tepede.
Hem havalandırma penceresi hem de sır lokma penceresi diyoruz.
Aha tamam.
Neden sır lokma penceresi diyoruz? Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek.
Evet.
Lokma oradan sarkıtılır.
Evet.
Dedemiz lokma duası yapılır. Lokmalar aşağıdandır. Burada saklamamış denilen yerde toplanır, harmanlanır. Cem bittikten sonra herkesin getirdiği lokma burada birbirlerine nasip olur. Cem'e başlamadan önce dedemiz sorar. Der ki canlar, aranızda küskün dargın var mı? Küskün dargın varsa dile gelsin, dara gelsin der, ortaya çağırır. Dedemiz bu küskünleri barıştırmaya çalışır. Barışmazlarsa Cem'den dışarı çıkarır. Çünkü cemlerimizde küskün dargın olmayacak. Kul hakkı yiyen olmayacak. Cinayet işleyen olmayacak. Haksız yere hanımını boşayanlar olmayacak. Bunlar düşkün sayılıyor. Ocak köyü vardır, Kemaliye'nin Ocak köyü vardır. Orası düşkünler ocağıdır. Oraya giderler, tövbekar olurlar. Daha sonra aramıza gelirler. Yine